Nihayet beklediğimiz kar Atakum'a düştü. Bir çocuklarda, insanlarda bir heyecan var. Yalnız tabii bu karın beraberinde getirdiği sıkıntılar da var. Biz bunları aşmak için Atakum Belediyesi olarak Atakum'u 4 parçaya ayırdık. Ekiplerimizi görevlendirdik. Şu anda 21 iş makinesi, 15 ayrı araçta 36 aracımız şu anda sahada çalışmakta. 150 personelimiz de aynı şekilde sahada çalışmaya devam etmektedir. Ayrıca WhatsApp ihbar hattı kurduk. Vatandaşlarımız WhatsApp ihbar hattından bize arayarak bütün sıkıntılarını iletebilirler. Bu sıkıntılarına anında karşılık verilecektir. Bununla ilgili WhatsApp ihbar hattının numarasını da söylüyorum. 532 963 02 06. Bu Atakum Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarından da paylaştık. Ayrıca vatandaşlarımızın özellikle pazar yerinde, tramvay duraklarında, belli noktalarda görüldüğü gibi sıcak çorba dağıtım noktaları oluşturduk. Bu noktalardan çorba ikramı yapmaktayız. Bizim Atakum halkından isteğimiz ise mümkün olduğunca sokağa çıkmamaları, karın tadını çıkartmaları, çocuklarıyla vakit geçirmelerini istiyorum.
Atakum Belediyesi, günler öncesinde tamamladığı karla mücadele hazırlıklarının ardından önce yüksek kesimlerde ardından da kent merkezinde görülen kar yağışıyla birlikte şehir yaşamının olumsuz etkilenmemesi için tüm ekipleriyle sahaya indi. Yurttaşların yoğun olduğu alanlarda kar küreme çalışması yapıp sıcak çorba ikram eden Atakum Belediyesi, aynı zamanda karla mücadele WhatsApp hattı da oluşturarak ihbarlara anında müdahale ediyor. Atakum Belediyesi ekipleri meteorolojinin kar yağışı uyarısını karla mücadele hazırlıklarını tamamladı. Önceki günlerde kentin yüksek kesimlerinde başlayan kar yağışıyla birlikte Atakum'un kırsal mahallelerinde 24 saat esaslı çalışmalarını sürdürdü. Gece saatlerinde kent merkezinde de etkili olan kar yağışının ardından Atakum Belediyesi, sabahın ilk ışıklarında tüm ekipleriyle birlikte sahaya indi. Kent merkezinde yayaların yoğun olarak kullandığı kaldırımlar ve yollarda çalışma yapan ekipler, kar yağışının kent yaşamını olumsuz etkilememesi ve Atakumluların karın keyfini çıkarması için mücadele ediyor.
Kaç tane abla? 3 tane. 3 tane ver abla.
İki tane daha alırsan.
Ver abla.
Alsana. Al.
Buyur abla.
Neyse o istemiyormuş canım.
Tamam, iki tane.
Şimdi ben üçünü götüreceğim. Orada olsun ben onu.
Çorba verelim. Belediyemizin ikramıdır.
Buyurun abi.
Asker,
Afiyet olsun abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Vereyim mi? Afiyet olsun.
Güzel.